Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çıksana karşıma. Amına kodumun oğlu. Çık. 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 Amına koyacağım. Çık. Orospu çocuğu.
Okay, I going.
Diyeceğim diyordun. Gel istiyorsan. Oyuna gireceğim. <laughs> Kaçtı. Alo deyip kaçtı.
Left, left, left.
Ya.
Savunucular kazandı.
Bize bin haram ya.
Kazanmayı hak etmiyorsunuz bile.
Ananı karını sikerim çocuğunu oğlum. Ananı sikerim.
<laughs> Oğlum sus lan, sakin ol amına koyayım. <laughs> Nice.
Ult ult ult.
Spike yerleştirildi.
One ramp.
Ayakta kalan son oyuncu.
One there.
Elbow, elbow.
Bir koyacağım şimdi yumruğu, ananı sikeceğim, deleceğim, öldüreceğim orospu çocuğu seni ya. Efendim. Ha.
Raise double, I'm flash.
Oğlum konuşsana amına koyayım, sikeceğim ağzına.
Oh, sorry.
Ha? Oğlum duymuyorum, sesin çok az geliyor ya. Göremiyorum, hep yakalayamıyorum hepsini ya. Kapat hadi, yayındayım, kapat, sikeceğim ben. Adam beni gelip vursun diye atılan bir gol.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Para indi cins. Ananı sikeyim. Para indi cins.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
O ne oğlum ya? Elime ulti geldi, ananı sikeyim. Abi 31 çekerken limon suyu mu döküyorsun, nar ekşisi mi? Tiner döküyorum. Tiner kardeşim. Tiner. Tiner kullanıyorum. Tiner daha iyi oluyor.
Wait for Jett flank, don't peek.
Two elect, two elect. I'm waiting for you, Jett.
I can arrow
3, 3.
Let's just wait, Jett has flank, Jett has flank. Nice, go, go, go.
One more gen, one more gen.
İşaretimle.
Oh yeah.
Bir düşman kaldı.
Nice, Jett, let's go.
Nice Jett, nice, nice. Ya babayı gördünüz mü? Nasıl böyle avını koklaya koklaya gitti oraya böyle. Ha? Sinsi atak, ayı saldırısı. Ağızda sigara, abi ağzında bir şey olmadan oynayamıyorum. Aynen öyle, ağzımda bir şey yokken oynayamıyorum amına.
I hit him for 73.
Ananı sikeyim. Neler izledik biz? Ananı sikeyim.
Bro, I said defuse, Brim, what you doing? Bro?
Ananı sikeyim.
It's okay.
Hadi
So let's go, I play too. I kill, so easy.
Go kill bro. Ben seni tutmuyorum. Yok yok, ne falakası. Banlayacağım.
Are you Turkish?
No, I am from Uganda. 7 yaşında mı gerçekten abi? Yarrağın kalkıyor mu? Bilmem, gel bir deneyelim. Kalkıyor mu, iniyor mu? Ha, ne diyorsun bu işe? Ananı sikim, 8 can. 8 can. I need heal bro. Sage, you have heal?
Yeah.
Behind. Okay, one more behind.
Nice.
KT Raze.
Av başladı.
2 KT.
No, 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 don't go there, Raze.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bok var, wall atıyorsun oraya.
Don't go there.
Why you wall bro? I am here. Why you wall? Why you wall? Gözünü seveyim bak al.
You can rotate, bro.
Çıksana karşıma. Amına kodumun oğlu. Çık!
Yeah, on B.
Çık! Çık! Amına koyacağım. Çık! Orospu çocuğu.
İzini buldum.
Ananın amını bul. Orospunun oğlu. Ananın amını bul. Yani ben daha ne diyeyim sana? Senin oraya yürümüş olman lazım. Bak, senin oraya yürümüş olman lazım.
Behind.
Biliyorum oğlum, biri sağımda, dur.
Viper low.
Bir düşman kaldı.
Jet piçi neredeydi?
You have arrow.
İleriyi tarıyorum.
Buradaydı ya o. Emin misin CT'de olduğundan?
Spike bende.
Behind.
Son 30 saniye.
Şok oku.
Allah Allah.
Maybe middle. Or tube.
Sus amına koyayım, o burada ya.
Tek tabanca.
Oy. Helal! İşte bu oğlum, işte bu!
Viper, I don't know why you take this wall.
Smoke bekliyor galiba.
Spike C'de düştü.
Top side.
Ananı sikim, gelişe bak. One garage. Vuramadık.
İyi bilirdim.
Görüyorsunuz değil mi? Killjoy Turret'ı da buradaydı bu el. Hep A oynayan adam bu el B'de. Niye bilmiyorum.
Oh, thank you.
Ananı sallayacağım. Az kaldı. Az kaldı, ananı sallayacağım.
Why did you look me like this,
Abi en son ne zaman adet oldu? Şu an adetim. Evi. Ananı sikeyim. Şeyi bile vuramıyoruz ya. Ananı sikeyim. Yine deş attım yanlışlıkla. Backside. Daha nereye gidiyor? Adam duvarı delmeye çalışıyor, gördünüz mü? Duvarı delip kaçacak herhalde oradan orospu çocuğu. Şaşırdım amına koyayım ya. Ateş etmeyi unuttum amına koyayım.
Oh my god, he missed.
Ne yapıyor bu dedim amına koyayım. Gördünüz değil mi? Ananı sikeyim. Kaç bıçağımız var?
Tam kafadan.
Eğim var eğim. Eğim leş eğim amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama Çukurçayır civar Pimapenci pasif var mı?
Son 30 saniye.
Serkan abiler vardı Çukurçayır'da Pimapenci de. Pasif sanmıyorum, seni bir siker. Aklın gider yani. Ağzından çıkartır söyleyeyim ben sana. Harbi fena siker yani. Uçamıyoruz, bizi kaldıramıyor şey ya. Senin ananı sikeyim Killjoy.
Geliyor. Kaçın bence.
Senin o ananı sikeyim, o sağda pusan anam var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bugünlük bu kadar. Valorant yeter.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım.